Selam arkadaşlar. Yeni nesil bir soru için tekrar beraberiz. Çarpmanın temel yasası ile ilgili bir soru bu. Hemen soruyu bir hatırlayalım. Sorumuz size 5'e 6 birimlik, yani toplam 30 birim kareden oluşmuş bir şekil vermişim ve bu şekilde kaç tane kare olur diye sormuşum. Arkadaşlar burada bu şekilde biz ne tür kareler oluşturabiliriz? Onu bir dikkate alacağız. 1'e 1 birimlik, 2'ye 2 birimlik, 3'e 3 birimlik, 4'e 4 birimlik, 5'e 5 birimlik. Yani kenar uzunlukları 1, 2, 3, 4 ve 5 birim olan kareler oluşturabiliriz. Şimdi 1'e 1'lik kaç tane kare oluştururuz? Bu zaten soruda vardı arkadaşlar. Neydi? 6 kere 5'ten 30 tane kare oluşturacağımızı biliyoruz. Şimdi peki 2'ye 2'lik kaç tane kare oluştururuz? Bunun için arkadaşlar şöyle bir aşağıya doğru ikilik parçayı kesip aldım. Şimdi ilk çizeceğim kareyi birlikte tarayalım. Bu bizim birinci karemiz. Ve bu karemizin altındaki kenarı birinci kare kabul ederek bu kareyi aşağıya doğru kaydırıyorum. Karemiz buraya gelince ikinci kare oluşmuş olur. Onu da farklı bir renkle göstereyim. Neresi? Yani ikinci karemiz şu kırmızıyla çizeceğim kare. Bir basamak daha aşağıya kaydırırsam üçüncü karemiz oluşur. Bir basamak daha 4, bir basamak daha kaydırırsam 5. Demek ki ben şu şekilde bir 2'ye 2 birimlik yer kesersem aşağıya doğru 5 tane kare oluşturuyorum. Peki ben sağa doğru bunu kaydırma şansım var mı? Gene burası 1 olmak üzere. Ben sağa doğru kaydırırsam burası ikinci, burası üçüncü, burası dördüncü oldu. Dolayısıyla ben 4 defa sağa doğru kaydırma yapabiliyorum. Sağa doğru 4 defa kaydırma yapabildiğime göre 5 çarpı 4 arkadaşlar. 5 tane aşağıya doğru. Her biri içinde sağa doğru kaydırmam için de bu 5 tane. Dolayısıyla 20 tane kare de bu şekilde oluşturdum. Şimdi 3'e 3'lük. Bu sefer ne yapıyorum? 3 birimlik yerden şöyle bir kesik alıyorum. Oluşturacağım ilk kareyi birlikte oluşturalım. Bu birinci kare. Bu karenin alt çizgisini birinci adım demek üzere bu kareyi aşağıya doğru kaydırabilirim. Kaydırdığım ikinci kareyi sizin için tekrar çiziyorum. Dikkat edin, bu orada çizeceğim ikinci kare. Ve bu işlemi ne yapıyorum arkadaşlar? Aşağıya doğru devam ettiriyorum. Üçüncü kareyi çizdiğim yer, dördüncü karenin alt tabanının geldiği yer. Peki ben bu oluşturacağım 3'e 3'lük kısmı sağa doğru kaydırabilir miyim? Evet, burası birinci olmak üzere. İkinci buraya gelir, üçüncü buraya gelir. O zaman 3'e 3'lük nedir arkadaşlar? 4 çarpı 3 tane, yani 12 tane kare oluşturur.
Bakın artık tahmin edebildiniz. Birincisi 6'ya 5'likti. İkincisi 2'ye 2'lik olan 5'e 4'tü. 3'e 3'lük olan 4 çarpı 3'tü. Artık bunu tahmin edebilirsiniz. 4'e 4'lük olan 3 çarpı 2. 5'e 5'lik olan ise 2 çarpı 1. Yani daima birer azalıyor. Hem birinci çarpan hem ikinci çarpan. 4'e 4'lüğünü bir kontrol edelim arkadaşlar. Mesela şuradan şuraya kadar 4 birim aldım. İlk kareyi şu şekilde oluşturdum. Bunun alt tabanına 1 dedim. Aşağıya doğru kaydırırsam ikincisi, aşağıya doğru kaydırırsam üçüncüsü ve aşağıya doğru 3 tane oluşan bu kareden bir de kareyi sağa doğru ötelersem ikinci bir adım. Dolayısıyla 3 çarpı 2 toplam 6 tane kare oluşur diyebilirim. Aynen şu yanda sağda yazmış olduğum 3 çarpı 2'deki 6 gibi. O zaman 5'e 5'likte 2 tane kare oluşturmuşum. Öyleyse 3'e 3'lük ben 12 tane kare oluşturuyorum. 2'ye 2'lik 20 tane. 1'e 1'lik ise 30 tane kare oluşturuyorum. Ben toplam bu durumda 50, 62, 68, 70. 70 tane kare oluşturabiliyormuşum. 70 kare oluşturabiliyorsam şekilde de kaç kare vardır arkadaşlar? 70 tane kare vardır. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Sağlık ve keyifle kalıyorsunuz. Çalışmakla kalıyorsunuz arkadaşlar. Görüşmek üzere.